Adı Defne Hatun. 2020 yılının 14. tayı. Doğum tarihi 6 Ocak 2020. Babası Turbo, annesi Kazak kızı. Bu tayımızın cidago yüksekliği 149 cm, göğüs çevresi 181 cm, incik çevresi ise 19 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında al dişi tay olup Kardeşcan, Kathan, Dilran, Megastar, Madrabaz, Bilirhan, Oğlum Serkan, Erkmen, Akkula, Gürsu, Düşlem ve Budakhan isimli taylarla babadan kardeştir.